Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu, Radyo KSÜ'deki birlikteliğimize hepiniz hoş geldiniz değerli dinleyiciler. Bugün Atmosferimiz Isınıyor isimli çok güzel bir programda hep birlikteyiz. Ve bugün çok değerli bir konuğumuz var. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Coğrafya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Karabulut hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet hocam, dilerseniz öncelikle sizleri biraz tanıyalım. Buyurun.
Ben Profesör Doktor Murat Karabulut, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Coğrafya Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Yaklaşık 22 yıldır Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Kahramanmaraşlı oldum. Doğum yerim Sivas. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesini bitirdikten sonra yurt dışına yüksek lisans ve doktora yapmak üzere gittim.
Nerede yaptınız hocam? Amerika'da.
Amerika Birleşik Devletleri'nde, Ohio eyaletinde yüksek lisansımı, Nebraska eyaletinde de doktoramı tamamladım.
Amerika Birleşik Devletleri. Hoş geldiniz hocam. Bizleri kırmayıp, davetimizi kırmayıp programımıza geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum sizlere. Evet Sayın Hocam, bugün küresel ısınmayla ilgili konuşacağız sizlerle. Atmosferimiz ısınıyor dedik. Bir küresel ısınma da söz konusu dolayısıyla. Küresel ısınma hocam gerçek bir şey mi? Öncelikle bunu bir öğrenmek istiyoruz. Yoksa mit mi? Yani bununla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Bu kadar önemli bir konuyu açıklama ve aydınlatma şansı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Küresel ısınma konusu çok güncel bir konu. İnsanlar konuşuyor. Bu konuyla ilgili olan, ilgili olmayan, normal vatandaşlar, herkes konuşuyor. Bilim insanları da konuşuyor. Fakat genel olarak bu gerçek mi yoksa mit mi konusu bir kısım çevre tarafından hala konuşuluyor. Fakat küresel ısınma bir gerçek. Yaklaşık 100-150 yıldır sanayi devriminden bu tarafa atmosferimizde birikmekte olan sera gazları nedeniyle küresel ısınmanın bugün en güçlü zamanlarına denk gelmiş bulunmaktayız. Bu bir mit değil. Elimizdeki veriler küresel ısınmanın gerçek olduğunu gösteriyor. Tabii bu ortalama değerler üzerinden konuşuyoruz ama yer kürenin neredeyse hemen hemen tamamına yakınında son 100 yıl içerisinde sıcaklıklarda bir artış olduğu gözleniyor.
Evet hocam. Peki küresel ısınma demişken iklim değişikliğinden de mutlaka bahsetmek gerekiyor. Çok sık duyuyoruz son zamanlarda işte iklimler değişiyor diye. Küresel ısınma ve iklim değişikliği hakkında da bizleri aydınlatabilir misiniz?
Teşekkür ederim. Aslında güzel bir soru çünkü küresel iklim değişikliği, küresel ısınma kavramları birbirleriyle sürekli olarak karıştırılan şeyler. Aslında ikisi farklı. Küresel ısınma, küresel iklim ısınma, küresel iklimin özelliklerinden birisi ama iklim dediğimiz şeyle ısınma arasında bir bağlantı olsa da birbirinden farklı şeyler. Küresel ısınma ortalama sıcaklıklarda meydana gelen değişim ifade ederken iklim değişikliği bu ortalamanın çok uzun yıllar boyunca ortaya çıkardığı sonuçlarla ilgili bir durum. Gerçekten iklim değişiyor mu sorusu cevaplanması zor bir soru ama gözlemlerimize bakıldığı zaman iklimde de belirli düzeylerde sapmaların, değişimlerin veya kaymaların olduğuyla ilgili işaretler, emareler mevcut. Fakat küresel ısınma artık bir gerçek. Bunu biliyoruz, ölçümlerimiz bunu gösteriyor. Ancak küresel iklimin değiştiğine dair, iklimlerin değiştiğine dair işaretler var olsa da bunu çok net bir şekilde günlük hayatta yaşadığımızı söyleyemiyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam. Evet hocam, küresel ısınma nedir? Yani küresel ısınma nasıl meydana gelir? Bunlarla ilgili konuşabilir miyiz? Buyurun.
Teşekkür ederiz. Bildiğimiz gibi yer kürenin, atmosferimizin enerji kaynağı güneş. Güneşten gelen enerjiyle ısınıyoruz. Fakat güneşten çok çeşitli dalga boylarında enerji geliyor. Bu enerjinin tamamı atmosferin ısınmasında kullanılamıyor. Şöyle düşünmek lazım. Güneşten gelen enerji yeryüzü atmosferi içerisinde çeşitli süreçlere maruz kalıyor. Bunların bir kısmı absorbe ediliyor ki bu absorbe edilenler ısınmada kullanılıyor. Bir kısmı absorbe edilemiyor. Atmosferin içerisinden geçerek yeryüzüne kadar ulaşabiliyor.
Evet.
Ancak atmosfer gazlardan oluştuğu için dalga boylarına karşı gazların davranışları değişken oluyor. O yüzden ısınmanın çeşitli gazlar tarafından yapıldığını biliyoruz. Bu gazların gelen ışınlarla ilişkisini anladığımızda küresel ısınmayı da anlayabiliriz. Aslında atmosferi oluşturan gazların %99'u bu ısınmada çok büyük rol almıyor. Asıl rol alan gazlar çok düşük oranlarda olan gazlar ki bunlar karbondioksit, metan, azot protoksit gibi gazlar ısınmada rol alıyorlar. Bu anlamda yerkürenin sahip olduğu bu özellik gelen enerjinin bu karbondioksit ve benzeri gazlar tarafından yutulmasıyla ortaya çıkıyor. Eğer bu gazlar olmasaydı bugün atmosferde Atmosferin sıcaklığı yaklaşık eksi 18 derece civarında olacaktı.
Evet.
Fakat bu gazların varlığıyla birlikte atmosferimizin sıcaklığı bugün artı 15 derece civarında ölçülüyor. Yaklaşık 33 derecelik farkın ortaya çıkışını sağlayan bu gazlar, ki bu gazlara biz sera gazları adını veriyoruz.
Sera gazları demişken hocam sera etkisinden de bahsedebilir misiniz?
Tabii ki sera etkisi aslında atmosferde bulunan, adını sera gazı adını verdiğimiz çeşitli gazlar tarafından gerçekleştiriliyor. Bunların miktarları çok az fakat fonksiyonları büyük ısınmada. Bu gazlara sera gazı dememizin sebebi aslında günlük hayatımızda çeşitli bitkileri yetiştirdiğimiz sera binasının gösterdiği fonksiyona benzer bir fonksiyon ürettikleri için söyleniyor. O da şöyle, güneş ışınları yeryüzüne geldiğinde cam veya naylondan oluşan sera binasının içerisine süzülerek giriyor aslında. Görünen ışık dediğimiz dalga boyundaki kısa dalgalar buradan içeri girerek içeride bulunan malzemeler örtüler tarafından yutuluyor ve ısıl enerjiye dönüşüyor.
Evet.
Bu ısınan yer yüzeyi veya oradaki maddeler çevreye enerji yaymaya başlıyorlar ve yaydıkları enerjinin dalga boyu büyüyor, uzuyor ve termal infrared dalga boyuna ulaşıyor. Bu dalgalar cam veya naylon gibi bizim saydam olarak tabir ettiğimiz ortamlardan geçemiyor ve orada tutuluyor. Benzer bir durum atmosferde gerçekleşiyor. Gelen ışık yer yüzeyi tarafından yutulup ısıl enerjiye dönüştürüldükten sonra enerji yayımı şeklinde uzun dalgalarla çevreye doğru yayıldığında bu gazlar bunları tutarak aynen camın yaptığı fonksiyonu gerçekleştiriyor. Dolayısıyla gazlar enerjinin atmosferden geçerek tekrar uzaya kaçmasını engellediği için de ortam ısınıyor. Benzer bir durumu serada gördüğümüz için de bu gazlara sera gazı adını veriyoruz. Sera gazlarını tekrarlamak istiyorum. Bunlar karbondioksit başta olmak üzere su buharı, metan, azot protoksit, ozon gibi gazları sayabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu, Radyo KSÜ'deki birlikteliğimiz İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Coğrafya Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Murat Karabulut hocamla devam ediyor değerli dinleyiciler. Sayın hocam, doğal sera etkisiyle hızlandırılmış sera etkisi arasında bir fark var mıdır?
Çok teşekkür ederim. Yine güzel bir soru. Çünkü bu ikisi arasında bir karışım, bazen karıştırma yapılabiliyor. Doğal sera etkisi atmosferimizde doğal olarak bulunan, kendi süreçleriyle üretilmiş olan karbondioksit ve benzeri sera gazların ortaya çıkardığı etkiyle birlikte atmosferin ısınması şeklindeki durumu anlatıyor. Dolayısıyla biraz önce söyledik. Bu haliyle atmosferimizin sıcaklığı kendi süreçleri içerisinde ortaya çıkıyor. Fakat Yerküre tarihi boyunca son 450 bin yılı dikkate aldığımızda atmosferde bulunan karbondioksit oranı 280 ppm'i geçmemiş tarih boyunca. Dolayısıyla aşırı ısınmaların son 450 yılda doğal süreçlerle birlikte gösterdiği seyir bugünle karşılaştırdığında çok büyük bir fark ortaya çıkarıyor. Günümüzde karbondioksitin oranı en son kayıtlara baktım gelirken 2021 yılı Hawaii adalarında yapılan ölçümlerde 400 ppm'in üzerine çıkmış gibi gözüküyor. Bu bize şunu anlatıyor. İnsan eliyle karbondioksit ve benzeri gazların atmosfere salınmasıyla birlikte ortaya çıkan ısınma çok hızlanmış durumda. İşte bu hızlanma sebebi insan faaliyetleri ve insan faaliyetlerinin bu hızla etkisi olduğu için de biz bu olaya hızlandırılmış sera etkisi diyoruz. Dolayısıyla bugün küresel ısınma sorununu ortaya çıkaran da bu hızlandırılmış sera etkisidir.
Hocam şimdi tabii sera gazları dedik ve insan faaliyetlerinden de biraz sonra bahsetmek isteriz. Fakat bu sera gazları hangileridir? Yani atmosferde ne gibi fonksiyonları var? Bunlara sebep oluyorlar. Buyurun.
Teşekkür ederim. Bu gazlar biraz önce söyledik. Karbondioksit, su buharı, metan, azot protoksit, kloroflorokarbon ve ozon diye sayabileceğimiz gazlar bunlar. Ve bunlar atmosfere doğal yollarla karışabildiği gibi insan faaliyetlerinin bir ürünü olarak da karışabilmekte ve atmosferimizde oranları gitgide artmasıyla birlikte de ısınma çok belirgin hale gelmektedir.
Evet. Peki hocam bu gazların artmasına sebep olan insan faaliyetleri genellikle hangileri? Yani gözlemlediğiniz ya da bildiğiniz?
Şöyle söyleyebiliriz. Karbon kaynakları, daha doğrusu yeryüzünde birçok ortam karbon yutmaktadır. Bu karbon yutaklarının başında da en güçlü olanı aslında canlılar, bitkiler bu konuda önde gelmektedir. Bundan milyarlarca yıl önce atmosferdeki karbondioksidi fotosentez sırasında kullanmış, bünyelerinde biriktirmiş canlılar bunlar. Biz bugün gerek kömür yatakları, gerek petrol yataklarını açarak milyarlarca yıl önce yerin altına hapsolmuş, yerin altında tutulan bitki ve benzeri canlıların bünyelerinde var olan bu gazların değişik formlarını bugün çeşitli faaliyetler sayesinde atmosfere tekrar vermeye başladık. Yani kömürü yaktığımızda, petrolü kullandığımızda bu milyarlarca yıl önce saklanmış, yerin altında gizlenmiş karbondioksidi ve benzeri özellikteki gazları atmosfere tekrar ilave etmeye başladık.
Bunların her türlü insan faaliyetiyle ilişkisi olabilir. Yani evimizde yaktığımız yakıtlar olabilir, işte fabrikaların kullandığı yakıtlar olabilir. Bu tür karbon içerikli yakıtları yaktığımızda atmosfere bu gazların ilavesi kaçınılmaz hale geliyor.
Evet, tabii bu arada birçok dinleyicimiz gibi ben de hani bu kömürlerin yıllar öncesinden yer altındaki canlılardan olduğunu, oluştuğunu duymuştum daha önce. Fakat şimdi siz söyleyince anladığım kadarıyla atmosferdeki karbondioksiti alan bitki, fotosentez yapan bitki daha sonra o yakıtları oluşturuyor. Biz de bu yakıtları kullanarak onu tekrardan atmosfere salıyoruz.
Aynen öyle.
Hocam bir döngüyü aslında biz canlı olarak değiştiriyoruz. Yani normal doğal olan bir şeyi alıp tekrardan atmosfere göndererek bir değişime sebep oluyoruz. Peki Sayın Hocam, küresel ısınmadan bahsetmişken, bunun sebeplerinden, sera etkisinden, karbondioksit gazından özellikle bahsetmişken, bu geri döndürülemez bir şey mi? Acaba önlenebilir mi? Bu konuda da sizlerden bilgi almak isteriz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Bu geri döndürülemez bir şey mi sorusu güzel bir soru. Aslında süreç de çok zor. Geri döndürülemezle uğraşmıyoruz şu anda aslında.
Evet.
Biz şu anda hızı yavaşlatmaya çalışıyoruz. Sürekli olarak biz bu yakıtları kullanıyoruz ve atmosfere sera gazlarını ilave ediyoruz. Şu anda ilk hedef olarak bu hızı yavaşlatmak birinci hedef. Daha sonra bunun azaltılması, normale dönüştürülmesi olabilir ama daha o aşamaya gelmedik. Bunu durdurmak o kadar kolay değil çünkü insan bir taraftan da yaşamak zorunda, fabrikalar çalışmak zorunda, enerji üretmek ve tüketmek zorundayız. Bu anlamda da bunu önlemek o kadar kolay olmuyor. Sistemler eski, onların yenilenmesi, yeni sistemlerin getirilmesi, sürdürülebilir yapıların ortaya çıkması ve yeni enerji kaynaklarının bulunması gerekiyor ve bu çok büyük bir maliyet demek.
Evet.
Bu maliyeti ortadan kaldırmak ve kalıcı bir çözüm bulmak zor. Fakat biz şunu da yapabiliriz. Karbon yutağı dediğimiz karbondioksiti kullanan canlılar var. Bu canlıların oranlarını artırdığımızda, şimdiye kadar yok ettiklerimizi tekrar yerine getirmeye çalıştığımızda başka bir yönden bu işe katkı sağlamış olacağız. Yani bugün bitki örtüsü Uzun yıllar boyunca azaldı, yok edildi, tahrip edildi. Biz bunu geriye döndürdüğümüzde bu sürece başka yönden bir katkı sağlamış olacağız. Ürettiğimiz karbondioksiti tüketecek yeni ortamlar ortaya çıkarmış olacağız. Aslında iki yönlü bir şey. Bir taraftan sanayi ve diğer insan faaliyetleriyle bu durumu önlemeye çalışırken diğer taraftan da var olan atmosferde bugün oranları 400 ppm'leri geçmiş karbondioksit ve diğer sera gazlarını azaltmak adına çeşitli yeni arazi örtüsü tiplerini, bitki örtüsünü canlandıracak, yeni daha çok karbon yutacak örtüleri ortaya çıkarmak zorundayız.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Tabii siz söylerken bir taraftan da kafamda kuruyorum demek ki yani olanı aşağıya çekmektense onu aşağıya götürecek yeni şeylere adım atmak lazım. Bunu da öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Evet, değerli dinleyicilerimiz, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Radyosu, Radyo KSÜ'deki programlarımızı Instagram sayfamızdan, Radyo KSÜ Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Tüm programlarımızı orada biz önceden yayınlıyoruz. Aynı zamanda değerli dinleyiciler, YouTube üzerinden bu şekilde gerçekleştirdiğimiz bilim ve sanat söyleşileri ile ilgili programlarımızı da ayrıca tekrardan ulaşabilmeniz ve kaçırdığınız yerler hakkında bilgilenebilmeniz için radyomuzun YouTube sayfasında da yayınlıyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Değerli hocam, küresel ısınmadan bahsettik. Programımızın da yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Dolayısıyla bu küresel ısınmanın sonuçlarıyla ilgili de çeşitli bilgiler almak istiyoruz. Çünkü bir süreç var, yani bir zaman var. Gelecekte bizi ne bekliyor hocam?
Teşekkür ederim. Gelecek aslında buradan baktığımızda atmosferimiz açısından çok olumlu gözükmüyor. Çünkü biz atmosferimizin doğal dengesini hızlı şekilde bozmaya başladık. Geriye dönüşü çok zor bir hale getirdik gibi de gözüküyor. Bu anlamda da küresel ısınma devam edecek. Yapılan projeksiyonlara göre en az 1,5, en fazla 6 santigrat derece civarında 2100 yılına geldiğimizde sıcaklığımızın artması anlamına geliyor. Aslında düşünüldüğünde 1 derece sıcaklık, 1,5 derece, 2 derece sıcaklık önemli midir diye sorabilir insanlarımız. Şöyle düşünebiliriz. İnsan vücut sıcaklığı 36,5 derece ve biz 37,5 derece sıcaklığa ulaştığında vücudumuz ateşliyiz, hastayız diyoruz.
Evet, hastaneye gidiyoruz.
Dolayısıyla yerkürede benzer bir durum söz konusu.
Doğru.
O 1,5 derece yerkürenin dengesi üzerinde büyük bir etki yapıyor. Aslında şöyle düşünmek lazım. Biz ne yaparsak kendimize yaparız. Çünkü atmosfer o yeni ortama, yeni koşullara kendini uydurur, ona göre davranmaya başlar. İşte o yeni çıkan, ortaya çıkan davranış şekli Başta insanlar olmak üzere bütün canlıları temelden etkiler ve o anlamda da büyük sorunlara yol açabilir. Biliyorsunuz son zamanlarda seller oluyor, insanlar ölüyor Türkiye'de ve dünyanın çok çeşitli yerlerinde.
Evet.
Bunun temel nedenlerinden birisi küresel ısınma. Çünkü küresel ısınma, yüksek sıcaklık, yüksek buharlaşma atmosferde su buharının oranını artırıyor. Dolayısıyla bir yağış gerçekleştiğinde de çok fazla su ilave olduğu için atmosfere yüksek miktarda yağışlarla birlikte seller ve çeşitli tehlikeler ortaya çıkıyor. Yani en basitinden seller ve buna benzer felaketlerle daha çok sık karşılaşacağımızı söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Müsaadenizle son bir sorum olacak. Takibinde programımızı noktalayacağız. Tabii ki şimdi küresel ısınma demişken artık biraz da kendi bölgemizle ilgili de, yani Türkiye ile, hatta mümkünse Kahramanmaraş'la ilgili. Küresel ısınma bizleri nasıl etkiliyor? Yani ülke olarak, il olarak var mı etkileri şu anda sizlerin bildiği, gözlemlediğimiz?
Teşekkür ederim. Aslında bu konu ayrı bir programın konusu.
Evet.
Belki başka bir programda Türkiye'yi, özelde de Kahramanmaraş'ı daha detaylı bir şekilde konuşabiliriz.
O zaman şimdi dinleyicilerimizin huzurunda sizden bir söz alayım. Bununla ilgili de bir program yapalım. Önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz çünkü.
Evet, bir başka programda ben tekrar Kahramanmaraş ve Türkiye üzerinde bir değerlendirme yapmak isterim.
Çok mutlu oluruz.
Ama şimdi çok kısa bir iki cümle konuyla ilgili söyleyeyim.
Evet hocam. Lütfen, lütfen buyurun.
Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle güney enlemlerinde yer alması nedeniyle küresel ısınmadan en çok etkilenecek bölgelerden birinde yer alıyor. Kurak kuşak dediğimiz kuşak Türkiye'nin hemen güneyinde yer alıyordu ve bize komşuydu. Artık kapımızı çalmaya başladı. Dolayısıyla güney enlemlerinden başlayarak bu kuraklığı daha çok hissedeceğiz. Kahramanmaraş açısından düşündüğümüzde Kahramanmaraş'la da ilgili ilginç sonuçlar var. Onu müsaade ederseniz gelecek o yeni programda yapabiliriz.
Programda evet.
Fakat Kahramanmaraş'ın konumu, su potansiyeli vesaire konularını da içerisine katarak bu konuyu biraz daha detaylı konuşmak isterim.
Çok teşekkür ederim değerli hocam. Evet değerli dinleyiciler, bugün Sayın Murat Karabulut, Profesör Doktor Murat Karabulut hocamla çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Sayın hocam, davetimizi kırmayıp programımıza katıldığınız için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki programımızda yeniden buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın, teşekkürler.